2024 Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimleri sadece bir lider seçimi değil, aynı zamanda ülkenin ekonomik geleceğini şekillendirecek önemli bir karar anı. İki aday, Kamala Harris ve Donald Trump, çok farklı ekonomik planlarla karşımızda. Bu planların sonuçları Amerikan halkının refahını, dünya ekonomisini ve hatta dünyanın geleceğini derinden etkileyecek. Harris, daha adil ve herkes için eşitlikçi bir toplum için sosyal yardımlara yatırım yapmayı, iklim değişikliğiyle mücadele etmeyi ve sağlık hizmetlerini genişletmeyi vaat ediyor. Trump ise ekonomiyi canlandırmak için vergi indirimleri, kuralların azaltılması ve yerli üretimi koruyan ticaret politikalarına odaklanıyor. Bu seçim sadece Amerika için değil, tüm dünya için önemli bir dönüm noktası. Seçim sonuçları, dünya ekonomisinin geleceği, iklim değişikliğiyle mücadele ve ülkeler arası ilişkiler üzerinde büyük etkiler yaratacak. Kamala Harris, ekonomik politikalarını sosyal adalet, sürdürülebilirlik ve herkese eşit fırsat üzerine kuruyor. Harris, ekonomik büyümenin faydalarını tüm Amerikalılar için daha adil bir şekilde paylaştırmayı ve zor durumda olan grupları desteklemeyi amaçlıyor. Harris, sağlık hizmetlerine ulaşmayı herkesin hakkı olarak görüyor ve Obamacare olarak bilinen uygun bakım yasasını genişletmeyi hedefliyor. Bu genişleme ile daha fazla Amerikalıya sağlık sigortası sağlamayı ve sağlık hizmetlerinin kalitesini yükseltmeyi amaçlıyor. Harris'in sağlık reformları, ilaç fiyatlarını düşürmeyi, hastalıkları önlemeye yönelik sağlık hizmetlerine yatırım yapmayı ve ruh sağlığı hizmetlerini iyileştirmeyi de içeriyor. Bu politikalar Amerikan halkının daha sağlıklı olmasını ve sağlık için yapılan harcamaların azaltılmasını hedefliyor. İklim değişikliğiyle mücadele, Harris'in ekonomik planının merkezinde yer alıyor. Harris, Yeşil Yeni Düzen olarak bilinen kapsamlı iklim planını destekliyor ve 2050 yılına kadar Amerika'yı karbon salınımı olmayan bir ülke haline getirmeyi hedefliyor. Bu plan, yenilenebilir enerji yatırımlarını artırmayı, enerji tasarrufunu teşvik etmeyi ve doğaya dost işler yaratmayı içeriyor. Harris, bu yatırımların hem ekonomiyi canlandıracağını hem de iklim değişikliğinin en kötü etkilerini engellemeye yardımcı olacağını savunuyor.
Eğitime yatırım yapmak, geleceğe yatırım yapmaktır. Harris, eğitim sistemine yapılan yatırımların ekonomik büyümenin ve sosyal hareketliliğin anahtarı olduğuna inanıyor. Harris, herkes için ücretsiz üniversite ve öğrenci borçlarının azaltılmasını öneriyor. Harris ayrıca küçük yaşta eğitime yatırım yapmayı, öğretmen maaşlarını artırmayı ve meslek liselerini güçlendirmeyi hedefliyor. Bu politikalar, Amerikan iş gücünün rekabet gücünü artırmayı ve geleceğin mesleklerine hazırlamayı amaçlıyor. Donald Trump, büyüme odaklı bir ekonomi vizyonu. Donald Trump, ekonomik politikalarını ekonomik büyümeyi hızlandırmak, Amerikan işlerini korumak ve Amerika'yı dünya ekonomisinde yeniden lider konumuna getirmek üzerine kuruyor. Trump, vergi indirimleri, deregülasyon ve korumacı ticaret politikalarıyla Amerikan ekonomisini canlandırmayı hedefliyor. Vergiler düşük, yatırımlar yüksek. Trump, şirket ve zenginler için vergi indirimlerinin ekonomik büyümeyi teşvik edeceğini ve yeni işler yaratacağını savunuyor. Trump ayrıca şirketlerin Amerika'ya yatırım yapmasını kolaylaştırmak için kuralları azaltmayı hedefliyor. Trump'ın vergi politikaları özellikle cumhuriyetçiler arasında destek bulurken, demokratlar bu politikaların zengin ile fakir arasındaki farkı artıracağını ve devletin borcunu yükselteceğini savunuyor. Trump, Çin gibi ülkelerle yapılan ticaret anlaşmalarının Amerika'nın aleyhine olduğunu ve Amerikan işlerini yok ettiğini savunuyor. Trump, Amerikan şirketlerini ve işçilerini korumak için gümrük vergileri ve diğer korumacı ticaret politikalarını kullanıyor. Trump'ın ticaret politikaları bazı sektörlerde iş kayıplarına ve ürün fiyatlarında artışlara neden olurken, Trump bu politikaların uzun vadede Amerikan ekonomisi için faydalı olacağını savunuyor. Trump, Amerika'yı enerjide kendi kendine yeten bir ülke haline getirmeyi ve petrol ve kömür gibi fosil yakıt endüstrisini desteklemeyi hedefliyor. Trump, çevresel kuralları gevşeterek enerji üretimini artırmayı ve enerji fiyatlarını düşürmeyi amaçlıyor. Trump'ın enerji politikaları çevreciler tarafından eleştirilirken, Trump bu politikaların Amerikan ekonomisini güçlendireceğini ve enerji bağımsızlığını sağlayacağını savunuyor. İki vizyon, iki farklı yol, seçimlerin etkileri. 2024 başkanlık seçimleri Amerika'nın ekonomik geleceği için iki farklı yol sunuyor. Harris'in politikaları daha fazla sosyal harcama, yeşil yatırımlar ve daha adil bir vergi sistemiyle öne çıkarken, Trump'ın politikaları vergi indirimleri, kural hafifletme ve korumacı ticaret politikalarına odaklanıyor.
Sağlık reformları, maliyet mi, yatırım mı? Harris'in sağlık reformları daha fazla Amerikalıya sağlık sigortası sağlamayı ve sağlık hizmetlerinin kalitesini artırmayı hedefliyor. Ancak bu reformlar daha yüksek vergiler veya daha fazla devlet borcu anlamına da gelebilir. Trump ise Obamacare'i kaldırmayı ve eyaletlere daha fazla özgürlük tanımayı hedefliyor. Trump'ın politikaları sağlık sigortası ücretlerini düşürebilir, ancak aynı zamanda daha az kapsamlı sağlık sigortası planlarına ve daha fazla sayıda sigortasız Amerikalıya yol açabilir. İklim değişikliği, ekonomik fırsat mı, ekonomik yük mü? Harris, iklim değişikliğiyle mücadele için kapsamlı bir plan sunuyor. Bu plan, yenilenebilir enerji yatırımlarını artırmayı, enerji tasarrufunu teşvik etmeyi ve doğa dostu işler yaratmayı içeriyor. Ancak bu plan, enerji fiyatlarında artışlara ve bazı sektörlerde iş kayıplarına da yol açabilir. Trump ise iklim değişikliğinin ekonomik büyümeyi engellediğini savunuyor ve çevresel kuralları gevşetmeyi hedefliyor. Trump'ın politikaları kısa vadede ekonomik büyümeyi artırabilir, ancak uzun vadede iklim değişikliğinin etkilerini daha da kötüleştirebilir. Vergi politikaları, büyüme mi, eşitsizlik mi? Harris, daha adil bir vergi sistemi için zenginler ve şirketler üzerindeki vergileri artırmayı hedefliyor. Bu ek geliri sağlık, eğitim ve altyapı gibi sosyal hizmetlere finanse etmek istiyor. Trump ise vergi indirimlerinin ekonomik büyümeyi teşvik edeceğini ve yeni işler yaratacağını savunuyor. Ancak Trump'ın vergi indirimleri zengin ile fakir arasındaki farkı artırabilir ve devletin borcunu yükseltebilir. Küresel etki, Amerika hapşırınca dünya üşür mü? Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisi ve en güçlü ülkesi olarak dünya ekonomisinde önemli bir rol oynuyor. Bu nedenle Amerika'daki ekonomik politikalardaki değişiklikler tüm dünyada hissediliyor. Harris'in politikaları daha fazla uluslararası işbirliği, serbest ticaret ve iklim değişikliğiyle mücadeleye odaklanıyor. Trump'ın politikaları ise daha fazla korumacılık, tek taraflı eylem ve Amerika'nın dünya liderliği rolünden geri çekilme ile karakterize ediliyor. 2024 başkanlık seçimlerinin sonucu küresel ticaret, iklim değişikliğiyle mücadele ve ülkeler arası güvenlik gibi konularda Amerika'nın izleyeceği politikaları belirleyecektir. Bu politikalar da dünya ekonomisini ve ülkeler arası ilişkileri derinden etkileyecektir.
Belirsizliklerin gölgesinde, piyasalar beklenti içinde. 2024 başkanlık seçimlerine yaklaşırken dünya piyasaları belirsizliklerin gölgesinde hareket ediyor. Yatırımcılar seçimlerin sonucunu ve yeni yönetimin ekonomik politikalarını merakla bekliyor. Harris'in seçilmesi durumunda piyasalarda kısa vadede bir dalgalanma yaşanması bekleniyor. Ancak Harris'in politikalarının uzun vadede ekonomik büyümeyi ve istikrarı destekleyeceği düşünülüyor. Trump'ın yeniden seçilmesi durumunda ise piyasalarda kısa vadede bir rahatlama yaşanması bekleniyor. Ancak Trump'ın öngörülemeyen politikaları ve ticaret savaşları uzun vadede ekonomik belirsizliği artırabilir. Sonuç, 2024 seçimleri ve ötesi. 2024 Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimleri sadece bir lider seçimi değil, aynı zamanda ülkenin ve dünyanın geleceğini şekillendirecek bir yol ayrımı. Seçim sonuçları, Amerikan ekonomisinin yönünü, dünya ekonomisini ve hatta iklim değişikliğiyle mücadeleyi belirleyecek. Bu nedenle 2024 seçimlerinin sonuçları sadece Amerikalıları değil, tüm dünyayı ilgilendiriyor. Seçimlerin sonucu ne olursa olsun yeni yönetimin önünde duran zorluklar büyük olacak. Amerika, ekonomik büyümeyi sürdürmek, zengin ile fakir arasındaki farkı kapatmak, iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak ve dünya liderliği rolünü yeniden kazanmak gibi zorlu sorunlarla karşı karşıya. Bu sorunları çözmek ve daha iyi bir gelecek inşa etmek için yeni yönetimin akılcı, yapıcı ve işbirliğine dayalı bir yaklaşım benimsemesi gerekecek. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.